Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Ağustos 2025 aylık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, Ağustos sizin ayınız. Güneş 23'üne kadar burcunuzda olacak. Tüm aslanlarımızın da doğum gününü kutluyorum. Sağlıklı, mutlu, başarılı, güzel bir yıl dilerim size. Merkür burcunuzda ayın 12'sine kadar geri harekette, 12'sinden sonra ise 4 derece Aslan burcuna ileri harekete dönecek ama ay boyunca tabii ki Aslan'da olacak. Dolayısıyla bu ay Güneş tarafından enerjiniz artarken, parlarken bir yandan da Merkür sizi en azından ayın ilk yarısında biraz içe yönelip kendinizi, hayatınızı şöyle bir gözden geçirmenizi, bir tefekkür etmenizi talep ediyor. Biraz hayatı yavaşlatın, biraz kendinize odaklanın, merkezinize odaklanın. Hani bu şekilde hem geriye dönük bir hayatınızda kontroller yapabilirsiniz. Bir yandan da geleceğe ait planlarınızı şöyle bir gözden geçirebilir, değerlendirebilir, hazırlıklar yapabilirsiniz. Ve bu Merkür bayağı